Merhaba Aslan Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Mayıs ayının ilk haftasına giriş yaptık. Mayıs ayının ilk haftasında Aslan Burcu kadınlarını ve Aslan Burcu erkeklerini bakalım kartlarımdan nasıl mesajlar gelecek ve ben bu mesajları size nasıl ileteceğim. Aslan Burcu kadınlarıyla ilk önce yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra Aslan Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Aslan Burcu kadınları Mayıs ilk haftası itibariyle potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Aslan Burcu kadınları Mayıs'ın ilk haftasında bakalım nelerle karşılaşabilir, nasıl bir uyarı gelecek, nelere dikkat etmesi gerekli hususunda bir açılım, bir yorum bekliyorum kartlarımdan. Aslan Burcu kadınları Mayıs ilk haftası itibariyle. Evet, hepsi ters geldi inanılmaz derecede. Sizin Aslan Burcu kadınları başlamış olduğunuz bir iş yarım kalmış ve bu yarım kalmasının nedeni muhtemel olasılıkla bir insanın sizi çekememesi, sizin hakkınızda dedikodu yapması, sizin hakkınızda e, iş bitiminin ya da aşk bitiminin kariyer anlamındaki e, yoğunluğunuzun bozulmasının sebebiyeti veren aslında bir tane kişiymiş. Bir kişinin sizin hakkınızda e, yorum yapması, sizi gözetlemesi ve sizinle ilgili bir takım dedikodular çerçevesinde ya da sizin performansınızı göstermiş olduğunuz performansı beğen, beğenmemiş ve bu beğenmememizlikten kaynaklanan bir bitimden bahsediyor kartlarımız. Sizin aynı zamanda Mayıs'ın ilk haftası itibariyle bir takım toplantılarınız, bir takım birlikte yapacağınız çalışma ortaklıklarınız, genel toplantılarınızın aksaması ve bu aksamanın haricinde e, belki de sevdiğiniz bir insanla ya da sevdiklerinizle yapacağınız yemekler, toplantılar, nişan, düğün, söz gibi olaylarınız var ise Sayın Aslan Burcu kadınları, bunların irtibatlardan, irtibat kopukluğundan, iletişim kopukluğundan, e, birbirlerin, birbirinizle haberleşememenizden ya da e, gelememenizden kaynaklanan bir sıkıntıdan kaynaklanan bir aile bağları, arkadaş bağları kopukluğu var. İletişim kopukluğu var bu hafta sizin hayatınızda. Bir işe başlamak istiyorsunuz ya da başlamışsınız. Bu işin bitimi, bu işin bitimine sebebiyet veren bir, e, sizi çekemeyen bir karakter, sizi çekemeyen bir karakterin haricinde e, iletişim kopukluğundan kaynaklanan bir sıkıntı, bu sıkıntıyla birlikte gelen bir kalp kırıklığı ve bu kalp kırıklığıyla birlikte gelen belki de E, sağlıkla ilgili bir takım problemlerin kapınızı aralandırması ya da çalması ile ilgili e, İşinizin, aşkınızın biraz daha geriye çekilmesi, biraz daha ertelenmiş bir zamandan bahsediyor. Yani Mayıs'ın ilk haftasında Aslan Burcu kadınlarının enerjisi çok yüksek olabilir. Gerçekten kendilerini, kendinizi göster- göstermek için ya da bir yerlerde olmak için, bazı insanlarla diyalog haline geçebilmek için çaba sarf etseniz de iletişim kopukluğundan bahsediyor. Sanki görüşmek isteyeceksiniz, birlikte olmak isteyeceksiniz ama sanki sistem buna izin vermeyecek. Çünkü hakkınızda dönen bir takım olumsuz olaylar var, bir takım olumsuz düşünceler varmış, bir takım dedikodular varmış, bir takım problemler varmış. Belki de bu pandemiden kaynaklanan sıkıntıların da içerisine alır isek bundan kaynaklanan sıkıntılardan dolayı sizin e, başlama durumunuz, başlayışlarınız hep e, gidememek ve irtibat kopukluğundan ya da kapalı olan yerlerin e, olmasından kaynaklanan bir sıkıntı Aslan Burcu kadınında inanılmaz derecede sıkıntı yaratıyor ve bu sıkıntıdan dolayı siz e, daha çok sağlıklı beslenme, sağlıkla ilgili, sağlıklı e, yaşam, yaşam koçluğu, sağlığınızın e, iyi hissettirebile, iyi hissettirebilecek yerlerde olmak ya da e, psikolojinizi sağlam tutmak ya da psikolojinizin düzgün gitmesi için e, mutlu olabileceğiniz ortamlar yaratmak, daha çok kendi iç huzurunuz ve manevi huzurunuzu sağlayacak mekanlarda bulunmak, yani mekan kendiniz, kendi mekanınızı, kendi iç huzurunuzu, kendinizi e, meleklerinizle, e, ruhunuzu arındıracak ve e, psikolojik olarak kendinizi e, iyi hissettirebilecek ortamlardan bahsedebilirim bu hafta Aslan Burcu kadınları için. Sektörel anlamda baktığım zaman maalesef ki sizin işte bu dedikodularınız, çalışma performansınız, iletişim kopukluğunuz ya da sağlık sorunlarınızdan kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı bu hafta sektörel anlamda bir ilerleyiş ya da bir kademe ya da bir mevki yükselişi gibi bir durumunuzun bir durumdan bahsetmiyor. Aksine bunun bitişinden de bahsediliyor. Bunun bir göz aydınlığı yaşamak üzere bir arkadaşlarınızla bir toplantı, bir nişan, bir sözden bahsettim biraz önce. Sanki bu, bu tarz bir durumların da bitişi var Aslan Burcu kadınları için. Aslan Burcu kadınları işte belki de birisinin doğum günü vardı, sevdiğinizin ya da çocuğunuzun doğum günü. Yani hep birlikte yapılacak bir aktivite ve bu aktivitenin olmayışından kaynaklanan bir kalp kırıklığı. Nasıl, başka nasıl ifade edebilirim?
Bir yerlerde bir yerlere gidebilmek ya da bir yerlerde bir yerlere ulaşabilmek isteyişi ama maalesef ki pandeminin vermiş olduğu sıkıntıdan dolayı buraya gidememek, erişememek, erişememekten kaynaklanan sıkıntı. Bu sıkıntının üzerinden e, yani bunlar aslında sizin de çok fazla hayatınızı etkileyen, çok fazla olmazsa olmazlarınız olarak gözüken bir durum değilmiş. Tam aksine siz bu hafta sanki ruhani boyutta, ruhani mekanlarda, mekanlar yaratıp kendinize, e, akşamlarınız e, mumlu geceler, e, dualı geceler, resimli geceler, müzikli geceler gibi kendi ruhunuzu arındıracak sinemalı geceler, e, kendi kendinizi hayata karşı motive etmek, biraz e, tatil gibi düşünelim. Biraz daha ruhunuzu dinlendirmek gibi düşünelim. Biraz kendinizi nadasa alıp e, meleklerinizle, Allah'la irtibata geçip gelecek zamanlar için e, belki de planlar yapmak, belki de tasarlamak, belki de ciddi anlamda bir takım sorunları ve problemleri hayatınızda aşabilmek için kendinizi ruhani anlamda e, teslimiyet duygusuyla güzel mekanlar yaratacağınız ve bu mekanlar doğrultusunda kendi ruhunuzu arındırmak için, şifalanmak için, bedeninizi arındırmak için, ruhunuzu arındırmak için yeni mekanlarda bulabilirsiniz kendinizi bu hafta Sayın Aslan Burcu kadınları. Erkek arkadaşı olanlar ve evlilik düşünenler, düşünen bayanlar maalesef ki biraz önce de dediğim gibi iletişim ve irtibat kopukluğundan bunların gerçekleşmeyeceğini söyledi kartlarım. Biraz daha zaman varmış. Eğer ki e, erkek arkadaşınız varsa belki de bir ayrılıktan da bahsediyor olabilir kartlar. Bu hafta sizin için biraz sıkıntılı başlamalarda ve bitişlerde ciddi anlamda e, net çizgileriniz var. Bu hususta meleklerinizle konuşmak, sizin ruhunuzu arındırmak için güzel mekanlar yaratıp evin içerisinde e, kendi dinginliğinizi, kafa aydın, e, akıl, aklınızın ve ruhunuzun aydınlanması için güzel mekanlar yaratıp bu mekanların içerisinde huzur bulacağınız bir alandan bahsediyor kartlarımız. Ve bu alanda melekleriniz sizinle birlikte size yardımcı, size destek ve size dinleyici bir pozisyonda olarak gözüktü. Bu, bu zaman aralığını, bu Mayıs'ın ilk haftasını bu şekilde değerlendirir iseniz, meleklerinizle irtibata geçmek, ruhani anlamda yükselime geçmek, kendinizi ruhani anlamda mekanlar yaratıp bu mekanlarda biraz psişik gücünüzü, biraz entelektüel yanınızı, biraz sanatsal yanınızı akşamları, özellikle akşam ezanından sonra yapacağınız meditasyon çalışmalarına daha ağırlık verirseniz Aslan Burcu kadınları şu problemli zamanı kendi meleklerinizle irtibatta ve kendi akli dengenizin, ruhunuzun arınmasıyla diğer güne daha sağlıklı kararlar vererek aydınlığa çıkacağınızın haberini verdi kartlar Aslan Burcu kadınları için. Aslan Burcu kadınları Mayıs'ın ilk haftası için kartlarımdan gelen uyarılar ve mesajlar bu şekildeydi. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok mutlu olurum. Haftaya Mayıs'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi Aslan Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Aslan Burcu erkekleri Mayıs'ın ilk haftası itibariyle. Evet, Aslan Burcu erkekleri harika. Sizin e, kadınlara göre sizin artık e, belli bir alanda otoriteniz, kariyeriniz ve e, dünya görüşünüz, sistematik olarak e, olayları koordine etmeniz ve etkileriniz, tepkileriniz daha kuvvetli, daha baskın, daha yüce. Siz bu hafta çok güzel bir e, alan yaratıyorsunuz kendinize. Aslan Burcu kadınları evlerinde bir mekan ayarlarken kendilerini, ruhunu dinlendirmek için siz sanki kariyer anlamında o kadar güzel mekanlarda bulacaksınız ki kendinizi, o kadar kendinizi gösterebilecek, kendi e, sanatsal yönünüzü ya da şu an hangi meslek alanında çalışıyor iseniz, hangi konumdaysanız bu konumda kendinizi çok güzel ifade edebileceğiniz ve bu konumla ilgili kendinize kariyer anlamında daha üst seviyeye çıkabilmek için kendinize yeni alanlar yaratabileceğiniz bir döngüden bahsediyor Mayıs'ın ilk haftası için kartlar. Sizin e, eskiden eskiye kalma tarihi eser ya da e, eski evler, belki de Rum evleri gibi, Yunan evleri gibi yerlerde kendinizi bulabileceğiniz, tarihsel alanlarda kendi alanlarınızı, kendi mekanlarınızı yaratabilmek için çeşitli projelerde bulunabileceğiniz bir haftadan bahsediyor Aslan Burcu erkekleri için kartlar. Aslan Burcu erkekleri aynı zamanda akrabalarınızdan ya da miras yoluyla kalan bir veraset olayınız var ise, bu olayların da bu tarihi eser olaylarınız var ise bu tarihi eserlerin sizin hanenize gelmesi ya da bunlarla ilgili bir çalışmalar yapılması ya da eskiye dönük bir takım kazı çalışmalarında sizin de payınızın olmasından kaynaklanan böyle Aslan Burcu'nun biraz arkeoloji alanında diyeyim. Arkeol, arkeoloji oluyor tabii, tarih ve tarihsel kalıntılar arkeoloji olması lazım.
E, bu alanda kendinizi göreceksiniz Aslan Burcu erkekleri. Sizin de e, kendinize ait belki tarihi eser eşyalarınız vardır. Belki bunları elden çıkarmak isteyebilirsiniz. Ya da hanenize ve e, evinize ya da hediye olarak bir yerlere göndermek istediğiniz tarihi değeri e, yüksek olan eşyaların bir yerden bir yere geçişi ya da bir yerlerde o bulunmasını istemeniz ya da kendi ailenize alma düşüncenizle bu tür eğilimlerde görüyorum ben Aslan Burcu erkeklerini bu hafta itibariyle. Aslan Burcu erkekleri aynı zamanda sizin kendinizi gösterebildiğiniz, kendinizi ispatlayabileceğiniz bir öğrenci havasından çıkıp artık bir öğretmen edasıyla kariyer anlamında da meslek anlamında da kendinizi ifade edebileceğiniz alanlar doğrultusunda oradaki alandan kendinize pay çıkartıp farklı sektörlerden de tanıdığınız var ise işte böyle bir iş var, olur mu olmaz mı deyip sanki oradaki alandan kendi arkadaş grubunuzda ya da tanıdığınız akrabalarınız vasıtasıyla sanki böyle birazcık da iş bağlamak, biraz birbirlerinize birilerine yönlendirip doluyu boşa boşu doluya koyma gibi böyle entrikalar çevirebileceğiniz, o yelpazenin içerisindeki tanıdıklarınızı bir kenara alıp kendinizi de ortak yapabileceğiniz ve orada bir primle bir ya da satış doğrultusunda kendinize de kar çıkarabileceğiniz bir zaman diliminden bahsediyor kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Bu hafta gideceğiniz yerlerde ya da bulunduğunuz yerlerdeki materyallerin üretimiyle ilgili ya da dağıtımıyla ilgili hususta daha farkındalıklarınızın yüksek olmasının haberini verdi kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Aynı zamanda Aslan Burcu erkekleri ciddi anlamda bu hafta sizin kısmetinizin, nasibinizin çok yüksek olduğu bir hafta. Bu haftayı ciddi, cidden değerlendirin. Hani bu yelpazenin içerisinde neyse bulunduğunuz ortam ve mekan, buralardaki yerlerden size çok güzel işler ve paralar kazandırabilecek güzel yatırımlar doğacakmış bu hafta itibariyle ve sizin e, kalbiniz, ruhunuz o kadar e, güzel duygularla yüklenecek ki bu hafta sanki böyle yüreği pırpır eden e, neşe dolu insanlar vardır. Her şey yolunda gider, her şeyi biliyorsunuzdur ve hiçbir yerde takılmıyorsunuzdur. Her şeyin, her sorunun bir cevabı vardır ve Aslan Burcu erkeklerinin de bu haftası muhakkak ki e, yani benim duygularım ve benim yorumlarıma göre Aslan Burcu erkekleri bu hafta güzel duygular içerisinde hayatınızı yönlendiriyorsunuz. Aynı zamanda dediğim gibi bu tarihsel kalıntılar olaylarınız neyse, tarihi eserle ilgili ya da işte kalmış miraslarla ilgili tekrar yapılanma ya da elinizden çıkarma ya da restore etme ya da bünyenize o tarihi eseri almak ya da bir yerlerde bulunması için aracı olmak gibi durumlarda Aslan Burcu erkeğini görüyorum. Bakalım e, neler olacak ama e, tarihi eserleri kaçırırken bir de yakalanır mısınız, hapishaneye girer misiniz? <laughs> Yok artık daha neler. Aman aman öyle şeylere bulaşmanızı temenni etmem. Neyse şimdi konumuza dönelim. Şimdi Aslan Burcu erkekleri, nasibiniz kısmetiniz çok iyi. Bu haftayı iyi değerlendirin. Bulunduğunuz mekanlarda e, kısmetli bir hafta sizi bekliyor der kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Bir de zinet eşyanız, zinet eşyası olan e, bireyler, erkekler, Aslan Burcu erkekleri, e, eşinizin ya da kendinizin ya e, bu zinet eşyalarını değerlendirmek, elden çıkarmak ya da zinet eşyası alıp yatırım yapalım gibi, böyle takı, aksesuar gibi böyle bir e, böyle bir durumlarda da görüyorum sizi bu hafta. Bazı olayların da üzerinden gelemiyorsanız, hala hala bu haftaya da aynı problemler, aynı sorunlar, kadın arkadaşınızla ya da erkek arkadaşınızla hala aynı konular üzerinde konuşuyorsanız ve bir türlü olaya aydınlık getiremiyorsanız, sürekli aynı olay yüzünden tartışıyorsanız, lütfen bu durumu artık bu hafta hayatınıza taşımayın diyor Aslan Burcu erkeklerine kartlarım özellikle. Bu kadar Aslan Burcu erkekleri. Mayıs'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.